Ford, sen biliyor musun? Ben o dinozor takımını ancak sopayla döverdim böyle dang dang dang.
Ancak onlar dayaklık isterler, dayaklık. Üstelik onlar dayaklık yerine onlar senin pataklandığın gibi olsun isterler. Onlar istemez da biz isteriz onların daha ne kadar pataklanabileceklerini.
Zaten onlar da ne kadar onların yüzünden daha iyilik çekebiliriz ki? Onlar kötülük çeksinler. Ama en yakın zamanda göz topu güçlerini ele geçirmemiz için daha fazla fırsatımız olacak.
Sizin bahsettiğiniz gibi aynı şekilde sen Mahmut. Sen zaten sonuçta bana Jackson diyen sen işte. Ama aslında sen bilim, bilimliğin sayesinde herkesi o dinozor takımını yenebiliyoruz. O haberlerde duydum ki Dodge Charger Ramazan ayında bugün çok güzel bir gün geçiriyorlarmış şehirler bilmem neymiş da. Yani şöyle diyor, şehrin son durumu iyi, Ramazan ayında herkes birbirine lokum şeker veriyormuş falan filan diyor. Ama birinizin buluşu olsaydı sizi kaynar sular içinde buharlaştırabilirdim. Senin parlak fikirlerin olsa gerek bari Mahmutcuğum. Seni o kadar patakladım. Daha eline ne geldi? Üstelik dinozor takımından eli, onların ellerinde ne aldık? Hiçbir şey. Sıfır zenginliklerimiz var sadece bu gezegende. Ama durun, durun. Onlar en sonunda yapacağım iş, onları bir yumruk içinde tam tost edeceğim bir şekilde yerde bir tost edeceğim. Onları ezip düreceğim. Asfalta gömeceğim onları. Onları peynir ekmek gibi kızartıp tosta çevireceğim. Hepsini tıkış tıkış yerim. Hepsini bir lokmada ısırığımla o sivri jilet dişlerimle öyle yerim ki siz bile tahmin edemeyeceksiniz.
Patron, anlattıklarınız iyice gerçekleşti ha.
Yalan mı ya? Zaten o dinozor takımı bizimle daha ne kadar uğraşacaklar? Siz onu hiç bilmezsiniz. Ah! Of! Anlattıklarım gibi o kadar çok bağırdığım için biraz başım ağrıdı.
Tamam patron, bir sakin olun. O göz topu güçlerini ele geçiremediğimiz için oldu öyle.
Evet, haklısın. Onlar görecekler. Kim Jackson'a daha karşı çok iyi bir şekilde mücadele edermiş, hepsinin hesabını verecekler. Ama onlar görecekler. Günü geldiğinde onları çok güzel bir şekilde pataklayacağım.
Ya ellerindeki o göz topu güçlerini bize e- verirler ya da onları bir küle çeviririm. Onları ya da yeni ordumla yaparım. Ya vermezlerse de kendime çok büyük bir ordu kurarım. Öyle bir ordu oluştururum ki siz bile şaşıracaksınız. Bu gezegende uyduların hepsini keseceğim. Ne kablo varsa mühendislerin hepsini tek tek bulup etkisiz hale getireceğim. Bizim yaptığımız o kadar kırmızı büyüler de bozuldu zaten. Zaten o dinozor takımı yüzünden. Zaten ellerine ne parça geldiyse geldi, bayıldı Mehmet de zaten. Şimdi o şehirde şu Volkswagen yardımcıları, iki yardımcısı Stingray ve Dodge şimdi ne yapıyordur hiç haberimiz yok.
Patron bari onlarla neler neler yaptıklarını hiç bilmiyorsunuz.
Hı, hiç mi bilmiyorum sanki? Tabii ki de biliyorum. Her tarafta kamera kayıtları var. Kamera kayıtları olduğunda hepsini görürüm. Bizim arkamızdan ne işler çevirdiklerini de tabii. Ama bu sefer durmayacağız. O dinozor takımının elinde o, elindeki o göz topu güçlerini ele geçirelim. O zaman görecekler. Eğer onlar vermezse o göz topu güçlerini olacakları biliyorlar. Hepsi zamanında yok olacaksa biz yok etmelerini ancak rüyalarında görürler. Kendime büyük bir kaos oluşturmak için bütün güçlerimi alacağım ve asla harcanmamış bir şekilde kullanacağım. <laughs>
Sonra da eşek ona diyor ki sen böyle bir at olamazsın, ağzından alev püskürtemezsin, böyle şeyler yapıp beni ezip geçemezsin dermiş.